Bugün sizlerle birlikte daha önce tadına hiç bakmadığım hazır ürünler deniyoruz. Öncelikle yaprak sarmasından başlamak istiyorum. Yurt markasıymış. Ben daha önce hazır yaprak sarması denedim ama bu markayı denemedim. Birlikte deneyelim istedim. Of! Bu da kocaman. Çok büyük yapıyorsunuz. Biraz sulu ya da yağlı mı? Şöyle neyse tadına bakalım. Fazlaca büyük. Ekşiliği çok güzel. Aşırı yumuşak. Aşırı aşırı yumuşak. Çok büyük sarılmış ve salçasız. Ve değişik bir aroma tadı var. Asla çok kötü diyemem ama çok da beğenmedim. Hemen diğerine geçiyorum. Önce denediğim yaprak sarmalarına kıyasla kesinlikle on üzerinden dört diyorum. Damağımda garip bir tat bıraktı. Farklı bir aroması var. Değişik geldi. Neyse bununla devam edeceğiz. Annemin mutfağı kuru patlıcan ve biber dolması. İkisi bir aradaymış. Daha önce bu markayı da denemedik. Böyle bir şey de denemedik. İkisi bir arada olanı. Şimdi birlikte tadına bakalım. Hazır çatalı da çıkıyor böyle bu arada. Ama onunla yemeyebilirim. Şöyle. Hangisinden başlayacağım? Ben bir çatal alıp geleyim. Biber olanla başlamak istiyorum. Aa, bir tane miymiş bu? Yok, hepsi birbirine yapışmış. Nasıl biber? Bir saniye. Oo! Bir tane bibermiş bu. Garip bir biber. Ben de biraz parçaladım tabii. Bu güzel gibi ha. Asla aşırı yumuşak değil bu arada. Beğendim gibi bunu. Ama bir de patlıcanın tadına bakmak istiyorum. <laughs> Beğendim ya. Bunu videonun sonunda bitireceğimden hiç şüphen olmasın. Ben beğendim. on üzerinden yedi derim. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de bununla devam edeceğim. Burcu markasının tavuk salatası Meksika fasulyeliymiş. Çok merak ettim. Tadına birlikte bakacağız. Bunun da çatalı var. Bu arada yere atıyorum ama video sonrasında topluyorum buraları. <laughs> Garip bir kokusu var, anlayamadım. İçi böyle gözüküyor. Ama tatlı gözükmüyor mu? Şöyle bowl gibi. Bowl gibi değil, direkt bowl zaten. Azıcık daha yiyeyim.
Tavuklu tarafından yemeye çalışıyorum şöyle. Ben sanırım içinde tavuğu biraz gereksiz buldum bunun ya. Onun dışında güzel yani konserve bir ürüne göre. on üzerinden altı. Tavuk olmasaydı yedi buçuk. Benim deneyeceğim hazır ürünler şimdilik bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.